Şu an doğadayız. Bu taraf Yenişehir, Yeniköy'den gelen yol. Bu tarafa giden yol ise de yirmi üç şehitler diye adlandırılan Kurtuluş Savaşı'nda şehit olmuş askerlerin mezarlığına doğru gidiyor. Şehitliğe doğru. Aynı zamanda yol öteye doğru da devam ediyor. Oradan da Yenişehir'in Kavaklı köyüne ulaşılabiliyor. Tepeden, dağın tepesinden. Gördüğünüz gibi buradan videoda çok dikkatli bir şekilde sarsmadan sizlere Yenişehir Ovası'nı göstermeye çalışacağım. Bu boyumda pek yok ama gördüğünüz gibi tam karşısı Yenişehir Ovası. Evet, Yenişehir Ovası'nı Tepeköy, Yenişehir Tepeköy'den kuş bakışı görüyorsunuz. Biraz ağaçlıklar var ama çünkü ağaçlık olan yer yok. Her tarafı ağaçlık, doğada olduğumuz için gördüğünüz gibi sizlere ee, dediğimiz gibi ne demiştik temamız? Gezi, doğa, manzara ve tarih. Tarihle ilgili bilgileri de sizlere vermiş bulunmaktayız. Az önce dediğim gibi bu yolun ilerisinde bulunan şehitlikte ki videoda belirttiğimiz gibi gördüğünüz gibi buraya kış diğer aşağıdaki köylere nazaran erken geliyor. Yani buraya kar yağdığı zaman en az bir metre civarlarına ulaşıyor. Rahatlıkla bir metreyi buluyor burada kar. Ki aşağıdaki köylerde en fazla kar kalınlığı yirmi otuz santim oluyor kar zamanı yağdığında. Çünkü ben bu köylü değilim ama eşim bu köyden olduğu için malum. Bizi de bizim de bir yandan kendi köyümüzden farksız durumda olmuş oluyor. Şu taraftar, şu tarafların iki dağ ötesi, bak dikkat ettiyseniz öteki dağın arkası İznik Gölü'ne bakar. Evet, o taraflarda Sölöz köyü vardır. Yeni Sölöz, eski Sölöz, bilen bilir. O ikinci dağın arkasında İznik Gölü. İşte öyle bir tepedeyiz. Bir tarafımız, bu tarafımız İznik Gölü. O dağların arkası İznik.
Ve burası Yenişehir Yeniköy'e inen yol. Aynı şekilde burası da şehitler diye adlandırdığımız yirmi üç şehitler Kurtuluş Savaşı'nda vatan uğruna kanlarını akıtmış şehitlerimizin yoluna gider. Aynı zamanda Yenişehir Kavaklı Köyü'ne tepeden aşağı doğru köye bir iniş var. O yolu hiç kullanmadım ama kullananlar yolun olduğunu söylediler. Kulağıma gelen haberler bu şekilde. Ve de bu tarafımızda gördüğünüz gibi Yenişehir Ovası. Yani şu anki konumuz neresi diye sorarsanız şu anki durduğumuz yön bizim güney. Çünkü Uludağ bu istikamette kalıyor. Yenişehir Ovası istikametinde. Sırtımız diğer taraf, İznik'te Gölü olan o taraf ise kuzeye kalmaktadır. Kanalımı takipte kalınız. Daha ne güzel, daha da güzel gezi ve manzara dolu videolarla karşılaşmak üzere. Sağlıcakla kalın.